Merhaba, ben diyetisyen Tutku Topçu. Bugün sizlerle 3 günlük bir detoks tarifi programı paylaşacağım. Öncelikle detoks nedir, neden yapılır? Biraz bunlardan bahsedelim. Vücudumuz zaman zaman dinlenmeye ihtiyacı olur. Ve bu detoks programları da vücudumuzu dinlendirmek, vücudumuzdaki toksinleri atmak amacıyla yapılır. Stres, çevresel faktörler, sağlıksız beslenme, yüksek kalorili beslenme vücudumuzu yoran şeylerdir. Burada sizle paylaşacağım detoks tarifi programının birinci gününden başlayabiliriz. Birinci gününde şu şekilde bir kahvaltı tabağımız olacak. Burada dilediğiniz yeşillikler olabilir. Daha sonrasında yarım bir avokadomuz olacak. Avokadonun miktarını çok arttırmamamız gerekiyor. Çünkü çok sağlıklı bir besin olmasına rağmen yağ içeriği çok fazladır. O yüzden yarım bir avokado kullanmamız yeterli olacaktır. Bir tane haşlanmış yumurtamız var. Detoks programlarında kas kaybı oluşmasını istemiyoruz ve protein bizim için önemli. Anne sütünden sonraki en önemli protein kaynağımız bizim için yumurtadır. Haşlanmış yumurtanın miktarını isterseniz 2'ye çıkartabilirsiniz. Daha sonra sağlıklı yağ seçeneklerimiz olan ceviz ve zeytini koyuyoruz. Yine aynı şekilde avokadodaki gibi çok sağlıklı seçenekler olsa da miktarların çok aşılmamasında önemlidir. Daha sonrasında sabah kahvaltını bu şekilde yaptıktan sonra öğlen şimdi sizle paylaşacağım detoks suyunu kullanacağız. Bu detoks suyun içerisinde maydanoz, dereotu, şöyle özellikle yarım bir yeşil elma, limonun yarısını kullanacağız. Bir de bir fındık büyüklüğünde zencefil kullanacağız. Burada zencefilde çok abartmamaya çalışın. Çünkü zencefil miktarını fazlalaştırdığımızda detoks suyunuzun tadı çok acılaşmaya başlayacaktır. Brokolinin sapını kullanıyoruz. Özellikle çiçeklerinden ziyade brokolinin sapı detoks içeceklerinde daha etkilidir. Detoks özelliği vardır. Yine kerevizin yaprağını kullanıyoruz. Tere, roka ve nane kullanmış olacağız. Az önce saydığım malzemelerin üzerine kiviyi de eklemeyi unutmuyoruz. İsterseniz bir adet farklı seçeceğiniz bir meyve de olabilir. Fakat kivinin glisemik indeksi çok düşük olduğu için ben kivi kullanmayı tercih ettim. Siz de glisemik indeksi düşük olan meyvelerden kullanabilirsiniz. Detoks suyumuz hazır. Öğlen bu şekilde detoks suyumuzu içtikten sonra akşam öğününde ödem atan bir salata tarifi sizlerle paylaşacağım. Ödem atıcı salatanın içerisinde haşlanmış yeşil mercimek, mantar, sotelenmiş mantar, roka ve maydanoz kullanıyoruz. Yeşil mercimeği yaklaşık 6 yemek kaşığı kadar tercih edebilirsiniz.
Diğer sebzelerin miktarlarını istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bu detoks programında birinci gün ve üçüncü gün aynı menüleri yapmış olacağız. İkinci gün sabah kahvaltısında detoks suyumuzla başlıyoruz. Öğlen eğer çok acıkırsak istediğimiz bir, özellikle yeşil yapraklı bir sebze yemeği olursa tabii ki daha iyi olur. İstediğimiz bir sebze yemeği tercih edebiliriz. 6-8 yemek kaşığı kadar. Yanında bir küçük kase 4 yemek kaşığı kadar ev yapımı yoğurt tercih edebiliriz. Akşamında da, ikinci günün akşamında da tekrar ödem atan salatamızı tüketip 3 günlük detoks programımızı bitiriyoruz.